Merhabalar arkadaşlar. Hem oyun oynayıp hem kodlama öğrenmeye ne dersiniz? Evet, Minecraft oyununu seviyorsanız code.org sitesinde hem Minecraft oyununu oynayabilir hem de adım adım kodlama öğrenebilirsiniz. Hangi bölümler mevcut? Hemen birlikte bakalım. Minecraft su yolculuğu, Minecraft kahramanın yolculuğu, Minecraft maceracısı ve Minecraft tasarımcısı diye farklı farklı bölümler ve farklı farklı hedeflerin olduğu oyunsal etkinlikler mevcut. Her bir bölümde blok tabanlı kodlama araçlarıyla kod bloklarını alt alta dizerek karakterlerimizi hedefine ulaşması için yardımcı oluyoruz. Bunların haricinde Minecraft Education gösteri devam etmeli diye biraz daha şova, gösteriye dayalı bir tema bölümü mevcut. Minecraft Kaçış Malikanesi. Bu bölümde de şafağa kadar gizemli malikaneden kaçıp 1 milyon zümrüt kazanmanız gerekiyor. Evet, oyunsal etkinliklerle kodlamanın nirvanasına varılmış bir bölüm. Gerçekten eğlenceli ve eğitici. Bundan dolayı herkese tavsiye ediyoruz. Teşekkürler.